Fenerbahçe sahada yeteri kadar ofansif oyuncuyla oynamasına rağmen direkt korunaklı oyuna geçip yaslanma içgüdüsüyle, ki sezon içerisinde yaşananlar psikolojik olarak buraya itiyor olabilir Fenerbahçe'yi. Yani öne geçtik aman kötü bir şey yaşamayalım diye. Bu rakibi biraz heyecanlandırıyor, rakibi ayağa kaldırıyor. O yüzden tam bence 1-0'ı bulduktan sonra bile Fenerbahçe'nin o felsefe olarak Emre Hoca'nın hep söylediği önde oyun, baskılı oyun, dominant oyunun sürekli hale getirilmesi lazım maçlarda ki maç izlerken ha yedik ha yediyeceğiz hissiyatı oluşmasın. Çünkü bunu yapacak potansiyeli var Fenerbahçe'nin. Biraz belki o golü bulduktan sonra kontra oyundan ziyade, ki forvetler becerikli olsa bırakın beraberliği mesela maçı alıp çıkabilecek pozisyonları buluyor rakipler. O yüzden o korunaklı oyunun biraz psikolojik olarak kırması lazım takım üzerinde. Birden sonra birinci golden öne geçtikten sonra o agresif oyununu yeni yeni başlamaya yüz tutmuş agresif oyunu devam ettirmesi lazım diye düşünüyorum.
Mehmet Ayan.
Mert Hakan Yandaş'ın yaptığı açıklamalar yanlıştır. Çünkü yaklaşık bir saattir derdimiz iletişim. Zaten bizim işimiz iletişim. Mert Hakan Yandaş öyle derse o cümleyi ilk duyan Ergin gibi insanlar haklı olarak şunu sorarlar. Erol Hoca zamanında bu iletişiminiz yok muydu hocanızla derler. O zaman o Erol Hoca'ya ayıp olur. Dolayısıyla Emre Hoca'ya ayıp olur. Çünkü Emre Belözoğlu Erol Hoca'yı getiren insandır. Ayıp olur. <clears throat> O bir. İkincisi, Emre Belözoğlu bana pazartesi akşam iki şey yaptı. Bir, kaliteli bir futbol maçı izlettirdi bize Antep'le beraber, hakkını yemeyelim. Bir de Fenerbahçe'de bir şeyleri değiştirdi. Nasıl değiştirdi? O pırıltıyı ben Emre Hoca'nın bunu yapabileceği pırıltısını gördüm. Tabii o çok muktedir olmaktan da kaynaklanıyor. Yani takım içerisinde Erol Bulut'un şöyle bir 5 tane orta sahayla oynayayım, ileride bir tane. Bunu düşünse bile hayata geçirebilir mi? Kamuoyu baskısı çok yüksek ama Emre Belözoğlu üzerinde öyle bir kamuoyu baskısı söz konusu olmadığı için rahatça bir oyun planı ortaya koydu. Eleştirilebilirdi, doğrudur, yanlıştır, ondan bahsetmiyorum. Bence doğruydu. Çünkü Gustavo meselesi Ergin'in çok başından beri konuştuğum mesele. Antep maçında Emre Belözoğlu bize bir şey yapabileceğini gösterdi. Ne yapabiliyor? Topla eğlenen, lezzetli oynayan, futbol topundan keyif alan çocuklar. Buna Valencia'da dahil öndeki 6. oyuncu olarak bir orta saha oyuncusu gibi görebiliriz. Dolayısıyla Emre Belözoğlu bir şeyleri değiştirebileceği kudretiyle bana gösterdi ki Fenerbahçe'de istediğim taşla akıl çerçevesi yerinden oynayabilirim. Bu da bir teknik direktörlük melekesidir. Eğer yapacaksa bence Antep maçı onun için diğer iki karşılaşmadan önce bir başlangıç söz konusu oldu. Çünkü nasıl ki Sinan Gümüş'ü saçma sapan şekilde ilk 11'e koymasıyla eleştirdiysek, bu kadroda benim indimde eğlenceli, lezzeti bol, güzel bir kadroydu. O yüzden ben Emre Belözoğlu'nun bu işi yapabileceğine dair ilk izlenimleri aldım. O ışığı gördüm. Yapar yapmaz kendisi. Ama Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü koltuğunu bu tip seçimlerle, bu tip güzel oyun seçimleriyle Fenerbahçe'nin şampiyon olması konusunda çok çok az şans olduğunu Emre Belözoğlu bilmiyor mu? 7'de 7 yapsa bile Beşiktaş'ın 17 puan alması halinde Beşiktaş gene şampiyon. Hala çok büyük bir avantajı var. Dolayısıyla Emre Belözoğlu bunu almış, kafasına yerleştirmiş. Ben de Antep maçı itibariyle bir şeyleri değiştirdiğini gösterdi. Yani Fenerbahçe'de hiçbir şey değişmemiş falan, bence öyle bir şey yok. Bayağı değişmiş yani. Bayağı oynuyor. Ha, maç içindeki arazları falan eyvallah. Şimdi bu tarafı. Şimdi başka bir konuya değinmek istiyorum. Fenerbahçe camiası sevgili Mehmet Emin benden çok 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 daha iyi bilir ve çok çok daha iyi değerlendirir ama Fenerbahçe camiasında 3 Temmuz konusuna karşı bir uzaklaşma yanlış laf. Birkaç adım geride takip etme görüyorum. Bu doğru değil. Çünkü Fenerbahçe 3 Temmuz'u mağlup ederken Twitter ve sosyal medya çok iyi kullanmıştı. Çünkü dün Şike Kumpas davasında savcılık makamı mütalasını açıkladı. Fenerbahçe'de bundan 6 saat önce attığı bir tweetle konuyu gündemine aldı. Ama orada ya cümleleri doğru seçmek lazım. Bunun bir kahramanı var. Orada duruyor. Ve bu mütalanın içerisinde örgütün emniyet yargı ekseninin uyumlu çalışması gibi, telefon dinleme izinlerinin hukuka aykırılığı gibi pek çok hukuki taraf var. Bunları açıklamış Fenerbahçe taraftarı ama sanki böyle aralarında Sayın Aziz Yıldırım'ın da bulunduğu, bu işe emeği geçen ve şu anda Fenerbahçe yönetiminde olmayanlara biraz daha şükran, biraz daha ilgi, biraz daha onları öne çıkartma, biraz daha çektiği ıstıraplara karşı onlara bir hak verme konusunda 59 öncesi şampiyonluklardan onun çeyreği kadar önem verilse iyi diye düşünüyorum. Mesela bizim Savaş Adalet var. Savaş bayağı bu konuda yazdı, çizdi.
Vefa Bey'in açıklamaları var. Oraya mı?
Yok, oraya gitmeyeceğim. Bizim Savaş da yazdı, çizdi. Pek çok insan, Aziz Yıldırım en başta olmak üzere, Şekip Mosturoğlu, bütün o dönemde gadre uğrayan yöneticiler. Yani Fenerbahçe 59 öncesi şampiyonluklara verdiği değerin çeyreğini şu 3 Temmuz meselesiyle ilgili bugün içinde olmayıp uğraşanlara da verse, onlara onurlarını, haklarını teslim etse daha şık yapar gibi geliyor bana.
Mehmet bir şey der misin bu konuda? Son paragrafa.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yani sanki 3 Temmuz'la ilgili hatta bu seçim sürecinde ve sonrasında da buna benzer açıklamalar olmuştu. Sayın Aziz Yıldırım'ın bu işin sonuna kadar takipçisi olduğunu, bundan sonraki yönetimin de bu işin takipçisi olması gerektiğini söylemişti. Sayın Ali Koç göreve gelince ekibiyle beraber bu işi peşini asla bırakmayacaklarını belirtmişti ama söylemlerle eylemler, en azından eylemler söylemler kadar güçlü devam etmedi, etmiyor gibi görünüyor. Bir
Oraya gadre uğrayanların biraz daha hakkını vermek, biraz daha onları manen onore etmek gerekir diye düşünüyorum.
tek yakınlaşma, hatta tek yakınlaşma seçim gününden bugüne, geçenlerde biliyorsunuz Ahmet Selim Kul, Aziz Başkan ilk kez konuştu, Aspor'a konuştu
Evet.
Çok başarılı bir işti Ahmet Selim'in yaptığı, evet.
Ahmet Selim Kul'a. Orada Aziz Başkan'ın yaptığı açıklamalardan sonra hemen kulüpten bir açıklama geldi. Onun dışında bir yakınlaşma göremedik maalesef.
Keşke daha kuvvetli devam etse.
Çünkü bu savcılık makamının esas hakkındaki mütalaa açıklaması artık bu işin neredeyse bittiğini gösteriyor. Yani savcılık artık tamam diyor, bu iş bitti diyor ve bunlardan dolayı siz vakti zamanında gadroya uğramışsınız diyor. Orada biraz daha eski yönetimle ve bu işe emeği geçen arkadaşlarla biraz öpüşmek lazım bence.
Burada bir de Savaş Adalet dün akşam da birçok şey yazdı çizdi.
Yazdı çizdi bir şeyler, ben de gördüm.
Orada şöyle de önemli bir ifade var. Fenerbahçe'nin bundan sonraki süreçteki kazanımları, tabii bittikten sonra bundan sonra gelişecek olan süreçte kazanımları onlar da çok önemli.
Bittikten sonraki.
Yani bu iş, evet 59 öncesi şampiyonlukları takip eden, isteyen bir Fenerbahçe var ama bu iş Fenerbahçe'ye manevi ve maddi olarak çok çok önemli şeyler kazandıracaktır. Bu konuda sesin daha yüksek ve camianın daha bütün şekilde olup da bu sesin daha yüksek çıkması gerektiğini ben de düşünüyorum. Mehmet Ayhan'a hak veriyorum o anlamda.
Bir şey daha söyledi. Keyif alan bir topluluk görüyorum dedi Antep maçında. Emre Belözoğlu sahaya sürdüğü 11'e topla oynuyorlar.
Topla sevişiyor ya. Güzel topla sevişen bir ekip var yani.
Göze hoş geliyor diyor.
Şimdi şu var.
Eksiksiz hatasız demiyorum ha, yanlış bir şey çıkmasın.
Tabii tabii yok, onu da söyledi.
Uğur Aktan,
Eski oyunlarıyla kıyaslayınca.
Aynen aynen.
Türkiye Gazetesi'nde mesai arkadaşım var benim. Uğur Aktan. O bununla ilgili bir haber yaptı. Fenerbahçe kısa sürede birçok olumlu istatistikte ön plana çıkmaya başladı. Buna toplu oynama oranları, rakip yer alanı, 3. bölge tabir ettiğimiz yerdeki toplu oynama oranları vesaire. Bu anlamda Fenerbahçe birçok şeyi üst üste koydu. Orada da işte Emre Hoca'nın tercih ettiği oyuncu grubu var. 3 maçta. 1, 2, 3. maçta buldu. Evet, Erol Hoca'nın böyle bir kredisi yoktu. Beklentiler fazlaydı. Birçok oyuncuyu deneyip görmek durumundaydı. Şimdi Erol Hoca biliyor, Emre Hoca biliyor. 3 aşağı 5 yukarı. Erol denedi, Emre gördü. Hocalar. Çok yaşa.
Estağfurullah, size görün hep beraber.
Ve şu var. Erol Bulut'un yapması gerekenler vardı. Şimdi Emre Belözoğlu yapsa da olur, yapmasa da olur. Artık bambaşka bir kredisi var. Geçen sezonki Sergen Hoca'yla benzer bir yolda yürüyor diyebiliriz.
Ama Mehmet Emin, ben de dahil, hepimiz de dahil olmak üzere Emre Belözoğlu, Emre Hoca demek de çok zor ya ama demek zorundayız. Emre Belözoğlu sevgili dostumuz bize artık şunu yaptırmasın. Herhangi bir açıklamasında. Baba bu takımı sen kurdun ya dedirtmesin bize. Yani o yüzden mesela bu pragmatizmi, geçen akşam <laughs> bayağı burada konu oldu. Pragmatizmi bence Fatih Hoca'dan aldı. Yani Sinan Gümüş'le başladı. Kamuoyu reaksiyonu da gördü. Ya bu olmaz dedi. Tamam, Sinan Gümüş'ü ilk 11 dışına çıkarttı. Maç maç strateji falan demesin. Orada bizi yemesin de. Sonrasında bize şu yorumu yaptırtmasın sevgili Emre Belözoğlu kardeşimiz. Ya abi bu takımı sen kurdun ya. Yani devri sabıktan uzak dursun.
İlk günü yaptığını yapsın yani. Bu Erol Hoca'nın takımı, biz enkaz devralmadık. Çünkü bir şey söylediği zaman biz hemen baba sen kurdun.
Yok.
Dedirtmesin bize. Öyle açıklamalar yapmalı bence.
Yok. Şunu yaptı mesela Malatya maçından sonra biz Fenerbahçe forması giyen herkesin arkasında hiç kimseyi bırakmadık. Arkamızda bırakmayız. Bırakmayacağız. O açıklaması bence kıymetliydi. Oyunculara, yedek kalanlara, forma giymekte zorlananlara, performansı eleştirilenlere ilk günden beri sportif direktörken de bugün de müthiş bir şekilde sahip çıkıyor, destek veriyor.
Kasap işi doğru mu ya?
Bilmiyoruz.
Ya güzel işmiş o ya.
Nasıl?
Düşünsene Volkan'la Erol Hoca'nın kasabına gidip et alıyorsun falan. Güzel işmiş. Volkan yalanlamış gerçi de. Abi hiç magazin katmıyorsun. Nasıl moderatörsün sen ya?
Doğru doğru, güzel güzel. Bunlar keyifli, güzel şeyler.
Oo, hiç magazin katmıyor ya.
Sen magazinle başladın.
Ben bayılırım magazine. Sorar gibi.